Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda davranış düzenlemeleri konusunda çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bugünkü sorumuz şöyle. Arkadaşlarının ve öğretmeninin dikkatini çekmek için her soruya parmak kaldıran ve öğretmenine işlenen konuyla ilgisi olmayan sorular soran bir öğrencinin sergilediği istenmeyen davranışa ilişkin öğretmenin öncelikle kullanabileceği uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, seçenekleri incelemeden önce bu konuda önemli bir bilgi vermek istiyorum size. Davranış düzenlemeleriyle ilgili lütfen şunu unutmayın. Sınıf içinde bir problemle karşılaşan öğretmen öncelikle sorunu tanımalı ve sorunun sebebini saptamalıdır. Daha sonra sorunun sebebine uygun davranış tarzını sergilemelidir. İşte önemli nokta buradan sonra başlıyor. Eğer soruda sorunun nedeni verilmemişse seçeneklerde ilk olarak öğretmen sorunun nedenlerini saptamalıdır ifadesini aramalısınız. Eğer soruda, paragrafta sorunun nedeni verilmişse bu durumda seçeneklerde ikinci aşama olan problemin nedenine uygun davranış tarzı aranmalıdır. İşte bu davranış tarzlarına birkaç tane örnek şöyledir. Öğrenci dikkat çekmek için istenmeyen bir davranış sergiliyorsa görmezden gelinebilir. Öğrenci dersi ilginç bulmuyorsa ve sıkılmışsa ona bir iş veya sorumluluk verilebilir, yapacakları ilginç olanla değiştirilebilir. Problem davra- problemli davranış ortamdan kaynaklanıyorsa ortamı değiştirme ya da ara verme, time out gibi teknikler kullanılabilir. Bunun gibi. Demek ki tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Soruda problemin sebebi verilmemişse öğretmen sorunun sebebini bulmalıdır ifadesini arayacaksınız. Sebep verilmiş ise buna uygun davranış tarzlarını sergilememiz gerekiyor. Bunu aramamız gerekiyor. Şimdi bunları hatırlattıktan sonra sorumuza geri dönelim. Arkadaşlar, burada öğrenci neden böyle bir davranış sergiliyor? Arkadaşlarının ve öğretmenlerinin dikkatini çekmek için. Yani problemin kaynağı verilmiş. O halde dikkat çekmek isteyen bir öğrencinin bu davranışı öncelikle ne yapılır? Görmezden gelinir arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.